Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları AYT Matematik Soru Bankamızın kampına hoş geldiniz. Bu videoda 129 nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz, abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Haydi. ABC ikizkenar üçgenmiş. Şurası şurasına eşitmiş. AH yani yükseklik ile BC'nin toplamı 12'ymiş. Şuraya x desem, şuraya x desem, o zaman şu yüksekliğimiz eğer toplamları 12x ise benim BC'miz arkadaşlar 2x oldu. 2x'i sağ tarafa attım. Yani yüksekliğimiz 12 eksi 12 eksi 2x oldu. Güzel. Şimdi alan nasıl bulunurdu? Taban yani 2x çarpı yükseklik yani 12 eksi 2x bölü 2 sana alanı verir. Yani 2 2'yi götürdü. Bunu dağıttım. 12x eksi 2x kare. İşte bu sana alanı verir. Şimdi alanın en çok olmasını mı istiyorsun? Türevini al sıfıra işte. Türevini alalım. 12 eksi 4x sıfırdan x'i ne buldum? X'i 3 buldum. X'e 3 yaz. Adam alanın kendisini istiyor. X'e 3 yazdım. X'e 3 yazdım. 3 kere 12 36. Eksi. 9 kere 2 3'ün karesi 9. 2 ile çarptım 18. 36'dan 18 çıktı. Cevap 18 hocam. Cevap Edirne, soru bitmiştir. Tamam. M bir gerçel sayı olmak üzere. Kökleri x1 ve x2'ymiş. Şimdi x1'in karesi artı x2'nin karesini mi istiyorsun benden? Evet. Bu ifade x1 artı x2'nin karesi. Eksi 2 x1 x2 demek değil mi? Evet hocam. X1 artı x2 kökler toplamı. Eksi b bölü a. Pardon, burada bir tane x daha var. Aa, az kala düşüyordum. Yani x kare artı m eksi 1x. Düzenleyelim bunu arkadaşlar. Tamam. Artı 3 eşittir sıfırdan. Şimdi. X1 artı x2 ortadakini eksiyle çarpıp baştakine bölüyorduk. Yani 1 eksi m ya da eksi m, eksi m artı 1. Kökler çarpımı da c bölü a'dan yani 3. Tamam, işte bu x1 artı x2'nin karesi. Hadi düzenleyelim. Eksi m'in karesi m kare. Birincinin ikinci çarpımı 2 katı eksi 2m.
İkincinin karesi 1. 6 çıktı. Eksi 5. Ah, bakın buldum. Benden en küçük değerini mi istiyorsun? Türevini al sıfıra eşitlesene. Yani 2m eksi 2 sıfırdan m'i ne buldum? 1 buldum. Adam m'i istemiyor ki. Şunu istiyor. Şunu. Şunu. E tamam buyurun. M'e 1 yazın. Fışt fışt. Cevap kaç oldu arkadaşlar? Eksi 6 oldu. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam. İyi, bir tane kağıt parçası varmış. Köşelerden x'er birim kesiliyormuş. Üstü açık bir kutu elde ediliyormuş. Burada ondan bahsediyor. Elde edilen kutunun hacminin en büyük değerini alması için x kaç olmalıdır? Gençler şuradan x, şuradan x kesersem şurası 30 eksi 2x olmaz mı? Evet, şurası 30 eksi 2x. Şurası da 30 eksi 2x. Evet, x, x kestiniz, 30 eksi 2x kaldı. Hani katladınız ya. Hacim nasıl bulunur? Çünkü benden kutunun hacmi diyor. Taban alan çarpı yükseklik. Yani 30 eksi 2x'in karesi çarpı yükseklik yani x. Hadi hacim bulalım. Açılım yapalım. 900. Birinci ikinci çarpımı iki katı eksi 120x artı 4x kare çarpı x. X'i dağıtalım. Daha hacmi daha bulmadık ha. <laughs> 4x küp. Evet. Eksi 120x kare. Evet ve 900x. Bana bunun türevini sıfır eşitle. <laughs> Çünkü değil, hacmin en büyük olması için. Türevini sıfır eşitler misiniz? 12x kare eksi 240x artı 900 sıfırdan. Güzel. Herkes 12'ye bölebilir miyim? Şu 912'ye bölünür değil mi? 900 bölünür. Çünkü hem 4'e hem de 3'e bölünüyor. 12'ye böldüm. Kaç defa var arkadaşlar? 7 defa mı var? 84, 6, 75. 12'ye bölelim. Yani x kare eksi 20x artı 75 eşittir 0'a. Çarpanlarını ayırın. Hocam eksi 15'e eksi 5 çarp 75 topla. Eksi 20. Hocam x ya 5'tir ya da 15'tir. Hangisini istiyor? En büyük değerini istiyor. X kaç olmalıdır diyor. Eşıklarda 15 olmadığına göre cevap 5'tir. Zaten 15 olması imkansız. Niçin? Şurası 5'e, şurası 15 dedim mi? Artı, eksi, artı. Gençler, artı demek artan, azalan, artan. Şu 15'te en küçük değerini alır. Şu 5'te de en büyük değerini alır. Soru benden ne istiyor? En büyük değerli olması için x kaçtır? Soru bitmiştir. Tamam. Yani cevap Ceyhan.
Kenarları bize vermiş. Yüzey alanı en çok kaçtır? <laughs> Alanı istiyorsan ikisini çarpacaksın kardeşim. Yani 20 eksi x çarpı x artı 12. Hadi çarpalım. Yani alan neye eşittir? Fışt, fışt. 20x artı 240 eksi x kare eksi 12x. Düzenleyelim. Yani eksi x kareyi başa yazalım. Şu x'ini topladım. Artı 8x ve artı 240. Bitti. Şimdi ne istiyor benden? En çok kaç birim karedir? Türevini al 0 eşit. Eksi 2x artı 4. Artı 8 eşittir 0'dan. Vallahi hocam x'i 4 buldum. X'e 4'ü yaz. Çünkü alan istiyor ya. Direkt burada da 4'ü yazabilirsiniz. Şurası 16, şurası 16. Alanı istiyorsa 16 çarpı 16. Cevap 256. Soru bitmiştir. Tamam. Alış fiyatı X, satış fiyatı Y olmak üzere Y ile X arasında şöyle bir bağıntı varmış arkadaşlar. Bu ürünün satışından elde edilen gelirin en küçük değerli için satıştan elde edilen karı istiyor. Gelir demek <coughs> bu ürün satışından elde edilen gelirin en küçük değeri için. Gençler, gelir kar değildir. Gelir direkt satış fiyatıdır. Yani şu. Bunun en küçük olması isteniyor. Bakın bu çok önemli. Kar deseydi satıştan alışı çıkartırdım. Ama direkt gelirden bahsediyorsa direkt gelir zaten abudur. Bitti. Bana bunun türevini sıfıra eşitler misiniz? 4x eksi 10 sıfırdan. X eşittir. Evet, elde edilen en küçük için tamam. X'i buradan kaç buldum? Hocam 5 bölü 2 buldum. Tamam. Şimdi alışımız ne kadar? 5 bölü 2. X'i buradan 5 bölü 2 buldum ya. Satışımız ne kadar? 5 bölü 2'nin karesi 25 bölü 4. 2 ile çarptım 25 bölü 2. Eksi. 5 bölü 2'yi 10 ile çarptım. Eksi 25 ve artı 16. Önce dur, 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 dur. Şu ikisini topladım. Eksi 9 mu? 18, 7 bölü 2. Güzel. 5 bölü 2'ye aldım. 7 bölü 2'ye sattım. 5 bölü 2'de ne kadar karım var? 5 bölü 2'de 2 bölü 2 kar var. Evet. Farkı 2 bölü 2 ya. <laughs> Yani 1.
Tamam da kar oranı yüzde kaçtır diyor. Yüzde a ne kadardır? Görmüyor musun 5'e bölünmüş hali? Pardon, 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 5'e bölünmüş hali diyorum. Özür, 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 özür. <laughs> Ay, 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 ay. Burası 1. 5x bölü 2 daha mantıklı. Çünkü bu 2,5'ta biri. Hadi içler dışlar çarpımı yapalım. Hocam, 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 hocam. Yani 5x bölü 2 eşittir 100'den. 200'ü 5'e bölün. X buradan 40 çıkar. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam. Nasıl bir soru? Çok güzel be. Bize bir parabol verilmiş. 12 eksi x kare parabolü. Tamam. Diyor ki birinci bölgesindeki çizilen en büyük alanlı üçgenin alanı nedir? Ha, üçgen alanı istiyor. Tamam, sorun değil. Ah, şuraya x desem x'in gittiği yer y değil mi? Yani şu. 12 eksi x kare. Tamam. Adam benden buranın alanını mı istiyor? Evet hocam. Tamam, alan nasıl bulunur? Alan eşittir. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Yani x çarpı 12 eksi x kare bölü 2. Yani düzenleyelim. Şunu dağıtalım. 12x 2'ye böldüm 6x. Eksi x küp 2'ye böldüm. Eksi 1 bölü 2 x küp. Heh, böyle ayrı ayrı da yazdım. Şimdi bana bunun türevini alıp sıfıra eşitler misiniz? Bitti. Bana bunun türevini al sıfıra eşitle. Yani 6 eksi 3 öne düşer. 3 bölü 2 x kare sıfırdan. Karşıya atalım. Yani 3 bölü 2 x kare 6'dan 3'e 3'e böldüm. 2 x kare 4'ten. X 2 çıkar. Adam x'i istemiyor ki, alanı istiyor. Evet. Alanı en az kaçtır diyor. Arkadaşlar x'i 2 buldum. Sorun yok. Şimdi x yerine 2 yazar mısınız? X'e 2 yazdım. Şurası 12. Eksi x'e 2 yazdım. 8. 2'ye böldüm. 4. 12'den 4 çıktı. Cevap Denizli, soru bitmiştir. Tamam. Fx'i 4 bölü x olarak vermiş. Orijine en yakın noktası. Arkadaşlar burasına x noktası dersem x'in gittiği yer y. Yani 4 bölü x. Ah. Bunun orijine olan uzaklığını mı istiyorsun kardeşim? Evet. Bir noktanın bir noktaya olan uzaklığı nasıl bulunurdu? Kök içinde. Burası 0'a 0 değil mi kardeşim? Tamam. X'lerin farkının karesi y'lerin farkının karesi. X'lerin farkı x'tir. Karesi x kare. Y'lerin farkı da 4 bölü x'tir. Tabii ki karesi. A, bitti. Yani düzenleyecek olursam uzaklık eşittir x kare artı 16 çarpı x üzeri eksi 2. Şimdi bana bunun türevini alıp sıfır eşitleyeceksin. Köklü sayılarda türev şöyle alınır. İçinin türevi Şu eksi 2'yi öne düşürür müsünüz? Eksi 32x üzeri eksi 3. Bölü 2 çarpı aynı şey yazılır. Eşittir sıfırdan. İçler dışlar çarpımından burası gidecek zaten. Burada ne kaldı? 2x eşittir 32 çarpı eşittir sıfırdan karşıya attınız ya. 32 çarpı x üzeri eksi 3. Yani 2'ye böldüm, 2'ye böldüm. Şurada bir 16 kaldı. Yani x eşittir 16 bölü x küp. İçler dışlar çarpımı yapalım. X üzeri 4. 16'dan. Hocam x 2'dir. Evet. Benden x'i istiyor zaten değil mi? Evet. Var mı şıklarda 2? Cevap Denizli, soru bitmiştir. Arkadaşlar bir parabolün içerisine bir tane dikdörtgen yerleştirmişler. Tamam, sorun değil. Buraya x desem şurası da eksi x'tir. X'in gittiği yer y'nin kendisidir. Yani şu. Eksi x kare artı 3. Tamam. Şimdi benden alanı en çok kaç birim kare mi diyor? Evet. Alanı en çok kaç birim karedir? Alan. Taban yani 2x çarpı yükseklik yani eksi x kare artı 3. Bitti. Yani alan fışt fışt çarpalım. Söyleyin bana. Eksi 2x küp artı 6x. Tamam. Türevden 0 işte. Eksi 6x kare artı 6 sıfırdan x kare 1'den. Valla hocam x ya 1'dir ya da eksi 1'dir. X ya 1'dir ya da eksi 1'dir. <laughs> Tamam, x'e 1 yazdım. Yüksekliğimiz kaç oldu? Yüksekliğimiz de 2 oldu. Taban 2, yükseklik 2. Ya da direkt burada da x yerine aslında 1 yazabilirdiniz. Sorun değil. Cevap 4'tür. Soru bitmiştir. X, 4x, x. Güzel. Aşağıdaki verilen çevresi 24 metre olan dikdörtgen. O zaman burası ne oldu arkadaşlar? 5x. Vallahi kusura bakmayın da burası da 5x. <coughs> 24'ten 10x'i çıkaracaksınız. Tamam. Çünkü burası 5x, burası 5x, etti 10x. Ya da şöyle diyelim ya, daha temiz bir çözüm yaparız. Hocam şuraya da a dersem. O zaman şu yüksekliğimiz a artı x olmaz mı? Evet, tamamı artı x ya. Çevresi 24 dediği için şimdi bana hepsini topla 24'e eşit. Yani 10x artı 2x artı 2.
Eşittir 24'ten. Amacımız A'yı bulmak. Şu x'ini topladım. 12x karşıya attım. 2a 24 eksi 12x. Yani a'yı kaç buldum? 12 eksi 6x. Sen benden ne istiyorsun? Yatak odası, yani şuradan bahsediyor. Alanı en çok kaçtır? Alan eşittir a, yani 12 eksi 6x çarpı 4x. Ah, alan budur. Yani dağıtırsam eğer 48x eksi 24x. Türevini alıp sıfıra eşitler misiniz? 48 eksi 48, dur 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 dur, burası x kare. Evet. Eksi 24x kare. <laughs> 48 eksi 48x. Hocam x'i 1 buldum. Tamam, x'i istemiyor ki, alanı istiyor. Alan nerede? Ah, alanda bu değil miydi kardeşim? Hadi. X'e 1, x'e 1 yazdım. 48'den 24 çıktı. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Güzel. Parabolün içerisine bir tane dikdörtgen kondurmuş. Şuraya x dersem x'in gittiği yer aşunun kendisi değil mi? X kare bölü 3. Tamam. Adam benden ne istiyorsun? Alanın en çok kaçtır? Şurası x'e, şurası da eksi x'tir. Arkadaşlar şu dikdörtgenin tabanı belli. 2x. Alanı bulacağız ya. Çarpı. Yüksekliğimiz de şu 9'dan a bunu çıkaracaksınız. Yani 9 eksi x kare bölü 3. Alasan alanı buldum. Bitti. <coughs> Bunu bir fışt fışt yapalım. Yani alan neye eşittir? 18x eksi 2 bölü 3 x küp. Şimdi bana bunun türevini alıp sıfıra eşitler misiniz? Türevi 18 eksi 3 öne düşer. 3'ler gider. 2x kare sıfırdan. Vallahi hocam x kare 9'dan. X bir 3'tür bir de eksi 3'tür. Demek ki x'imiz 3'müş. Adam x'i istemiyor ki, adam alanı istiyor. Yani şunu istiyor. X'e 3 yazalım kardeşim. Ah 3 yazalım. Ah 3 yazalım. 3 kere 18 kaç olur? 54 mü? Al sana 54 eksi 3'ün küpü 27. 3'e böldüm 9. 2 ile çarptım 18 mi? 54'ten 18 çıktı. 36 mı kaldı? Var mı şıklarda 36? Ah. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam.